İnşallah bugün burada 2023'e doğru şehir buluşmaları kapsamında güzel bir çalışmaya imza atacağız. Çalışmamızda şehir merkezimizden ziyade 14 ilçemizle beraber tüm vekillerimiz, her bir vekilimiz ayrı bir ilçemizde olmak üzere oradaki teşkilatlarımızla birlikte halkımızla gönül gönüle güzel bir çalışmaya imza atacağımızı düşünüyorum. İnşallah Çorum'umuz Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi, kalem dediği gibi geçen seçimlerde %64 gibi bir oyla destek vermişti Çorum. Bu seçimlerde de inşallah 2023 seçimlerinde çıtamızı çok daha yükseltiyoruz. Anadolu'nun bağrından, kendi tabiriyle dünyanın merkezinden yiğitlerin diyarı olan bu şehrimizden, güzel Çorum'umuzdan Cumhurbaşkanımıza, AK Partimize %70 ile inşallah daha büyük destekle yolumuza devam edeceğiz diyorum.